Merhaba sevgili Egeyön T V izleyenleri. Bugün Konak'taki restoranlara mikrofonumuzu uzatacağız. Kısıtlamaların azalmasıyla birlikte işlerinde nasıl bir artış ya da saatlerde nasıl problemler olduğunu konuşacağız. İyi seyirler dilerim. Emin Bey, neler söyleyeceksiniz kafe ve restoranların açılmasıyla ilgili?
Ha, neler söylemek söylemek istiyorsam yani aslında sabah saat yedi, akşam yedi olacağına gündüz on yedi, gece yirmi üç arası olsa bizim için daha faydalı olurdu. Yani bizim müşterimiz zaten saat beşten sonra geliyor. Yani alkollü olduğu için restoran, içkili restoran olduğu için saat dörtten beşten sonra işimiz başlıyor. iki saatlik bir şeyimiz kalıyor orada. Adam beş buçukta işte çıkıyor. Saat yedide biz adama hesap veriyoruz. Yani o yüzden pek bize bir faydası olmadı.
Peki işlerin daha da artacağını düşünüyor musunuz eğer saatler değişirse?
E tabii saatler değişirse e, işler de değişir. E, bizim akşam müşterisi dediğim gibi yani. Şimdi e, eskide gece saat ikiye kadar biz müşteriyi kovuyorduk. Şimdi bekliyoruz bir müşteri gelsin diye. Yani zor.
Yani kötü oldu. Neden kötü oldu? Saatler inanılmaz kötü. Bir de İzmir Valisi ilk önce memurların çalışma saatini saat dört, sonradan beşe çektiler. Ee, burası Kemeraltı. Memura hizmet eden bir noktadayız biz. Profil olarak sadece memur kesimi geliyor. Ee, memurların çoğu saat beşte işten çıkıyor. on beş yirmi dakikada zaten yol yürüme mesafesinde geldiklerinde tüketim sadece e, çok hızlı olması gerekiyor. Aynı anda herkesin gelmesiyle birlikte yüzde elli ya da yüzde otuz kapasiteyle çalıştığımız için de herkese de e, hizmet veremiyoruz. Herkese aynı anda ağırlayamıyoruz. Onun dışında e, bir iki saat daha uzun ya da üç saat daha uzun olsa, en azından saat ona kadar olsa e, daha iyi olur. Neden? Yoğunluk olmaz. Aynı anda herkes geliyor çünkü. Onun dışında zaten depremden sonra İzmir'de çok ciddi bir kriz başladı. Yani bunu yöneticiler bilmiyor. Milletvekilleri ya da hükümet bunu bilmiyor. C H P'nin içindekiler de bilmiyor, AK Parti'nin içindekiler de bilmiyor. Bunu içeride yaşayan esnaf çok iyi anlayabiliyor. Çünkü insanın evi var. E, evi yıkıldı. Sonra pandemi, işsiz kaldı vesaire oldu. Bunların hepsini topladığınız zaman sonuç olarak eksiye gidiyor. Esnaf her gün eksiye gidiyor. En büyük sahipleri de birinci gün, ikinci gün sabrediyor, üçüncü gün onlar da kirasını istiyor haklı olarak. Biz de dayanmaya çalışıyoruz. Biz burada otuz senelik bir esnafız. Yani bizi Konak'ta birçok insan tanıyor. Birçok insan bize geliyor. Ama e, gelin görün, bugün var, yarın yok. Bir gün eskiden tüketimi her gün yapan insanlar, çok fazla tüketim yapan insanlar artık daha az tüketim yapıyorlar. Sebebi maddi koşullar. Alım gücünün düşmesi bilhassa. Durum bu.
E, tabii ki kapalıydık komple biz. Yasakların kalkmasıyla kısmen de olsa bir hareketlilik olacak. Bu doğaldır ama tabii bu tür iş yerleri genelde saat akşam saat yediden sonra biz iş yaparız. Yani bu durumda pek bizim işimize yaramadı yasakların bu saatte.
Yani saatlerin değiş.
Yani saatler yetersiz oluyor. Yani şimdi sokağa çıkma yasağı saat dokuz itibariyle sona eriyor. Hiç olmazsa saat sekize kadar, yani akşam yirmiye kadar izin verilmiş olsaydı o bir saat bizim işimize yarardı. Ama bu durumda maalesef e, verimli olmuyor.
Peki kapalı olduğunuz süreçte nasıl döndürdünüz çarkınızı?
Kapalı olduğumuz süreçte komple kapalıydık üç buçuk ay boyunca. Hiç açmadık biz. Tadilat yaptık, temizliğimizi yaptık, bakımımızı yaptık, eksikliklerimizi tamamladık. Yani bu. Yani evet, paket servisi bizde gitmiyor burası. Konak merkezi bir sistem. Paket servisi genelde oturma muhiti, ikamet olan bölgelerde geçerli oluyor. Ha bizim gibi yerlerde paket servisinin bir önemi olmadığı için biz de kapattık dükkanı. Çünkü ızgaranızı yakacaksınız, o kadar kadronuzu burada tutacaksınız, elektriğinizi yakacaksınız. Yani işin içinden çıkmak <laughs> mümkün değil. Ee, bu nedenle paket servisi yapmadık.
Valla işlerde hiçbir değişiklik yok. İşler hala kötü. Dışarıda dolaşan insan sayısı aynı. Fakat açılan işletme sayısı işte yüz katı. Bütün her yer açıldı. İşletme başına düşen müşteri sayısı çok düşük. O yüzden işler çok düşük.
Peki saatlerle ilgili bir sıkıntınız var mı? Çünkü önceki restoranlarda saatlerin yetersiz olduğu ile ilgili söylendi.
Valla gece çalışan işletmeler için saatte saat uygulaması kötü. Yani yedi çok erken. Ama bizim gibi akşama kadar çalışan insanlar için çok bir şey fark etmedi. Ama müşteri var mı? Kesinlikle yok. Para var mı? Asla yok. Destek var mı? Hiç yok.